Fazla telaş yapınca yavaşlıyor beynim İsmail amca.
Ah çocuklar. Ya kusuruma bakmayın, ben evham yaptım, panik oldum bugün. Biraz çocuklarda fıtrat bozulması ile alakalı araştırma yapıyordum. Çünkü çevremde fark ediyorum, erkekler kadın gibi davranıyor, kadınlar erkek gibi sert, keskin. Ne oluyor yahu bu insanlara derken birkaç yazı dikkatimi çekti. Gördüm ki çocuklar, gençler ya da yetişkinler hiç fark etmez. Herkese hitap eden kitaplarda, filmlerde, animasyonlarda, yahu boyama kitaplarında bile kadın gibi davranan erkeklere, erkek gibi davranan kadınlara bir özenti oluşturuluyor. Toplumun ahlakını bozmak istercesine sanki bilerek yapılmış gibi ama kimse de ses çıkarmıyor. En çok da bu umursamama hali korkutucu ve çok üzücü aslında. Bir dedim ki yani